Sual: deniliyor ki sahabeler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüler, sonra iman ettiler. Biz ise görmeden iman ettik. Öyleyse imanımız daha kavidir, daha güçlüdür. Hem kuvveti imanımıza delalet eden rivayet var. El cevap: sahabeler o zaman da efkâr-ı âmme-i alem hakaik-i İslamiye'ye muarız ve muhalif iken, sahabeler yalnız sureti insaniyede Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görüp bazen mucizesi olarak öyle iman getirmişler ki bütün efkâr-ı âmme-i alem onların imanlarını sarsmıyordu. Şüphe değil, bazısına vesvese de vermezdi. Sizler iseniz kendi imanınızı sahabelerin imanıyla muvazene ediyorsunuz. Bütün efkâr-ı âmme-i İslamiye imanınıza kuvvet ve senet olduğu halde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın şecere-i Tubâ-i nübüvvetinin çekirdeği olan beşeriyeti ve sureti cismaniyesini değil, belki umum envar-ı İslamiye ve hakaik Kur'aniye ile nurani muhteşem şahs-ı manevisini bin mucizat ile muhat olarak akıl gözüyle gördüğünüz halde bir Avrupa filozofunun sözüyle vesveseye ve şüpheye düşen imanınız nerede? Bütün alem küfrün ve Nasara ve Yahud'un ve filozofların hücumlarına karşı sarsılmayan sahabelerin imanı nerede? Hem sahabelerin kuvveti imanlarını gösteren ve imanlarının tereşşuhatı olan şiddet takvaları ve kemali salahatları nerede? Ey müddei, senin şiddeti zaafından feraizi tamamıyla senden göstermeyen sönük imanın nerede? Yani şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nübüvvet davasıyla çıktığı zaman bütün dünya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısındaydı. Ve o zaman Arapların pek çoğu diyorlardı ki ya Muhammed, sen bu davanı nasıl ortaya koyup da insanlara kabul ettireceksin? Bakın dünyanın büyük devletleri var. Hristiyanlar, Yahudiler ve İran devleti ki 1000 yıllık o devlette efendim ateşe tapıyorlardı. Onlar da mecusiydiler. Dolayısıyla sen burada nasıl başarılı olacaksın diye şüphe vermeye çalışıyorlardı. Öyleyken o sahabeler öyle bir iman getirdiler ki bakın onların bütün o şüphelerine, o büyük devletlerin efendim varlığına rağmen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a öyle bir şekilde iman getirdiler ki onların hiçbir şüphe, vesvese onların imanını sarsmıyordu. Ama biz günümüzde bakıyoruz, bakın aradan 1000 sene geçmiş, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu bu din dünyaya hükmetmiş. Biz Müslüman bir ülkede doğmuşuz ve İslam esaslar öğrenerek geliyoruz. Her şeyi İslamiyet'i, hakkaniyetini bize ders verirken bir taraftan bakıyorsunuz ki bir Avrupa filozofunun ortaya atmış olduğu bir fikirden dolayı şüpheye düşüyoruz. Şimdi böyle oldu, böyle olunca bizim imanımızla sahabelerin imanı bir olur mu? Demek ki bizim Efendimizin imanımız çok zayıf. Biz sahabelerin imanıyla kendimizi asla kıyaslayamayız.
Ama hadiste varid olan ki ahir zamanda beni görmeyen ve iman getiren daha ziyade makbuldür mealindeki rivayet hususi fazilete dairdir. Yani bu belli faziletli şahıslar içindir. Yani mesela nedir onu? İşte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri gibi bakın bütün hücumlara, bütün efendime söyleyeyim aleyhinde olan meselelere, davalara, hapislere, sürgünlere rağmen iman hakikatlarını o şekilde izah ediyor, ispat ediyor ve davasını öyle savunuyor ki işte bu gibi Bediüzzaman gibi tabii geçmiş asırlarda da bu şekilde sahabeleri peygamberi görmediği halde iman hakikatlarını, İslamiyet'i savunan büyük alimler, büyük zatlar içindir bu. İşte ahir zamanda beni görmeyen, iman getiren daha ziyade makbuldür mealindeki rivayet hususi fazilete ait dairdir. Has bazı eşhas hakkındadır. Bahsimiz ise fazilet külliye ve ekseriyet itibarıyledir. İkinci sual. Diyorlar ki ehli velayet ve ashab-ı kemalat dünyayı terk etmişler. Hatta hadiste var ki dünya muhabbeti bütün hataların başıdır. Halbuki sahabeler dünyaya pek çok girmişler. Terki dünya değil, belki bir kısım sahabe o zamanın ehli medeniyetinden daha ileri gitmişler. Nasıl oluyor ki böyle sahabelerin en ednasına en büyük bir veli kadar kıymeti var diyorsunuz? Yani şimdi ehli velayet, ehli tarikat dünyayı terk etmekle kemalat elde edeceklerini ifade ediyorlar ve saliklerini, yani kendilerine tabi olanları da o yola sevk ediyorlar. Ama bakıyorsunuz ki sahabeler gerçekten dünyaya çok rağbet göstermişler. Mesela Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh, bunlar zengin insanlar. Aynı şekilde sahabelerin cennetle müjdelenenleri Abdurrahman bin Avf olsun, diğer sahabeler olsun, Sa'd bin Ebi Vakkas olsun. Bakın bunlar hepsi çok zengin sahabeler ve dünyaya çok dalmışlar. Nasıl oluyor da bunlar efendim insanların en mükemmeli diyorsunuz diye soruluyor. El cevap 32. sözün 2. 3. mevkıflarında gayet kat'i ispat edilmiştir ki dünyanın ahirete bakan yüzüyle Esma-i İlahiye mukabil olan yüzünü sevmek sebebi noksaniyet değil, belki medarı kemaldir ve o iki yüzde ne kadar ileri gidilse daha ziyade ibadet ve marifetullah'ta ileri gider. Sahabelerin dünyası işte o iki yüzdedir. Dünyayı ahiretin mezrası görüp ekip biçmişler. Mevcudatı Esma-i İlahi'nin aynası görüp müştakane temaşa edip bakmışlar. Fenai dünya ise fani yüzüdür ki insanın hevesatına bakar. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, dünyanın üç yüzü var. Birisi Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatlarına bakıyor. Onların tecellisidir. Bu yönüyle dünyayı sevmek elbette ki Allah namınadır.
İkincisi de ahiretin tarlası hükmündedir. Dolayısıyla dünyada ekiyorsunuz, ahirette biçeceksiniz. Şimdi böyle olunca sahabeler işte bu iki yüzüyle dünyayı sevmişler. Yani dünyayı Allah için, Allah'ın esma ve sıfatlarının tecellisi olarak sevmişler ve ahiretin mezrası olması cihetiyle ahirete hazırlık yapmışlar. Yani kazanmışlar, elde etmişler ama bununla Allah'ın dinine yardımcı olmuşlar. Dolayısıyla ahiret için yapmışlar bunu, Allah için yapmışlar. Helalden kazanmışlar ve Allah yolunda harcamışlar. Bu cihetle dünya elbette ki takip edilmesi gereken, yapılması gereken din emirlerinden pek çoğu bu şekilde yapılıyor. Onlar onu o şekilde yapmışlar. Ama dünyanın mesela sevilmeyen üçüncü yüzü var ki işte o günahlara bakan yüzüdür. Ehl-i dalaletin mel'abegahı dediğini, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da cife dediği dünyanın günahlara bakan yönüdür. Sahabeler bundan kaçınmışlar ama o iki yüzü sevmişler. Onun için onların sevgisi yine Allah namına olduğunu burada Üstad ifade ediyor. Üçüncü sual, tarikatlar hakikatlerin yollarıdır. Tarikatların içerisinde en meşhur ve en yüksek ve Cadde-i Kübra iddia olunan Tarik-i Nakşibendi hakkında o tarikatın kahramanlarından ve imamlarından bazıları esasını böyle tarif etmişler. Demişler ki, der Tarik-i Nakşibendi lazım Ahmet çağrı terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk. Yani Tarik-i Nakşi'de dört şeyi bırakmak lazım. Hem dünyayı hem nefis hesabına ahiret dahi maksud hakiki yapmamak, hem vücudunu unutmak, hem ucbe fahre girmemek için bu terkleri düşünmemektir. Demek hakiki marifetullah ve kemalat-ı insaniye terki masiva ile olur. Yani bu tarikatçıların, ehli tarikin takip etmiş olduğu usul meslek bu. Ama Üstad Hazretleri diyor ki bu zaman tarikat zamanı değil. Ama burada sorulan soru şu yani, madem kemalata, hakikate giden yol dünyayı terk etmekle ve Cadde-i Kübra da ancak dünyayı terk etmekle elde edilebilir diye tarikatlar söylemişler. Halbuki neden efendime söyleyeyim bu şekilde tarikatlar söylendiği halde hakiki marifetullah ve kemalat-ı insaniye bu şekilde elde ediliyor? Ama sahabeler bu yolu takip etmemişler. Bunun sebebi nedir diye soruluyor. El cevap, eğer insan yalnız bir kalpten ibaret olsaydı, bütün masivayı terk, hatta esma ve sıfatı dahi bırakmak, yalnız Cenab-ı Hakk'ın zatına rabtı kalp etmek lazım gelirdi. Yani insan sadece kalpten ibaret değil. Çünkü ehli tarikat kalbi ıslah edip yoluna gitmişler. Yani meseleyi sadece kalbi ıslah etmek ve kalbi hastalıkları izale etmek şeklinde marifetullah'a ulaşılacağını ifade etmişler. Ama bu sadece dinin bir yönü.
Fakat insanın akıl, ruh, sır, nefis gibi pek çok vazifeler, letaifi ve hasseleri vardır. Yani insan kalpten ibaret değil ki. Nefis var, sır var, sonra akıl var. Dolayısıyla akılla da ne yapılması gerekir? İbadet yapılması gerekir. Ruhumuzu terakki ettirmemiz gerekir. Ve nefsimizi terbiye etmek icap eder. Bunlar nasıl olacak peki? İşte insanı kamil odur ki bütün o letaifi, yani hem aklı, hem latifeleri, hem duyguları, hem nefsi, hem kalbi kendilerine mahsus ayrı ayrı tarik-i ubudiyette, yani ubudiyet yolunda hakikat canibine sevk etmek ile sahabe gibi geniş bir dairede, zengin bir surette kalp bir kumandan gibi letaif askerleriyle kahramane maksada yürüsün. Yoksa kalp yalnız kendini kurtarmak için askerini bırakıp tek başıyla gitmek medar iftihar değil, belki netice ızdırardır. Yani sadece kalbi esas alan ve o şekilde marifetullah'ta terakki etmek gerektiğini ifade eden ehli tarik bir defa aklı kullanmıyor. Diyor ki aklı düşünmeyeceksiniz, sadece teslim olacaksınız. Dolayısıyla aklen yapılması gereken ibadetlerden mahrum kalıyorlar. Onun dışında efendim nefsi öldürmek var tarikatlarda. Halbuki nefis Cenab-ı Hakk'a ibadetle terbiye edilirse, yani farzları yaparak, haramlardan kaçınarak, ondan sonra efendim nefsi hizmetlerde Allah'ın dinini hizmet noktasında istihdam ederek daha mükemmel şekilde terakki etmek mümkün. Ve sahabeler bu yolu takip etmişler. Yoksa kalp kendini kurtarmak için askerlerini bırakıp tek başıyla gitmek medar-ı iftihar değil, belki netice-i ızdırardır. Evet, sahabeler ne yapmışlar? Bütün letaifleri, duygularıyla kalp dahil olmak üzere terakki etmişler. Ama ehli tarik ne yapıyor? Kalp aklı çalıştırmıyor. Öbür taraftan efendim nefsi öldürüyor. Dolayısıyla askerlerini bırakıp tek başına gitmeye benzer diyor üstadımız. Dolayısıyla sahabeler elbette ki bütün duygularıyla, bütün latifeleriyle, mallarıyla, canlarıyla ne yapmışlar? Allah'ın dinine hizmet etmişler. İşte sahabe mesleği de bu. Dördüncü sual. Sahabelere karşı iddia-i rüçhaniyet nereden çıkıyor? Kim çıkarıyor? Şu zamanda bu meseleyi medarı bahsetmek nedendir? Yani sahabeleri hafife almak, küçük görmek. Onlar efendim bizim kadar alim değillerdi, biz daha iyi biliyoruz diye sahabeleri ne yapmak? Efendim önemsememek maalesef bu zamandaki bazı enaniyetli ehli ilim tarafından ortaya atılan iddialar. Şimdi bu iddialar nereden çıkıyor?
Hem müçtehidin izama karşı müsavat dava etmek neden ileri geliyor? İşte İmam-ı Azam da işte alimdi, biz de alimiz. Dolayısıyla biz de fetva verebiliriz, biz de efendim içtihat yapabiliriz tarzında. Bu zamanda bazı alimler ne yapıyorlar? Bu şekilde onları hafife alıyorlar. Peki bu nereden kaynaklanıyor? Halbuki onlara yetişmek mümkün değil. Bediüzzaman Hazretleri İçtihat Risalesi'nde bunu güzel bir şekilde izah ediyor. Ve sahabelerin de bakın İslam'a, dine yapmış olduğu hizmetler, fedakarlıklar ve İslam'ın temel taşlarının döşemeleri noktasında bütün İslamiyet binası onun üzerine bina edilmiş. Dolayısıyla onların sevabı, onların efendim söyleyeyim makamı çok yüksek. Onlara yetişmek mümkün değil. Fakat bu iddialar nereden çıkıyor? El cevap, şu meseleyi söyleyen iki kısımdır. Bir kısmı safi ehli diyanet. Yani bunlar din adamları ama dini savunanlar fakat saf insanlar ve ehli ilimdir ki bazı hadisi görmüşler. Yani yukarıda ifade edildiği gibi işte sahabeler peygamberimizi gördüler, iman ettiler. Ama bir zaman gelecek ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeden iman edenler onlardan üstün olacak tarzındaki hadisleri görmüşler. Onlar bazı has şahıslara bakarken herkes kendi üzerine almaya çalışıyor. Evet, şu zamanda ehli takva ve salahat teşvik ve tergip için öyle mabhaslar açıyorlar. Bu kısma karşı sözümüz yok. Zaten onlar azdırlar, çabuk da intibaha gelirler. Yani bu meseleyi bu şekilde izah ettiğiniz zaman hemen meseleyi kavrarlar ve kendi hatalarından vazgeçerler. Diğer kısım ise gayet müthiş mağrur insanlardır ki mezhepsizliklerini müçtehidin izamı müsavat davası altında neşretmek istiyorlar. Ve dinsizliklerini sahabeye karşı müsavat davası altında icra etmek istiyorlar. Yani bunlar kötü niyetliler. Dolayısıyla kendi mezhepsizliklerini mezhep kabul etmiyorlar. Onları hafife alıyorlar. Mezhepsizliklerini onlara karşı dava iddia etmekle gösteriyorlar. Bir taraftan da sahabeye karşı dinsizliklerini ne yapıyorlar? O şekilde göstermiş oluyorlar. Aslında onların hücumu dine. Çünkü evvelen o ehli dalalet sefahate girmiş. Sefahate tiryaki olmuş. Sefahate mani olan tekalif-i şer'iyeyi yapamıyor. Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı haramlardan kaçamıyorlar. Kendilerine bir bahane bulmak için der ki, şu mesail içtihadiyedir. O mesailde mezhepler birbirine muhalif gidiyor. Hem onlar da bizim gibi insandırlar. Hata edebilirler. Öyleyse biz de onlar gibi içtihat ederiz. İstediğimiz gibi ibadetimizi yaparız. Onlara tabi olmaya ne mecburiyetimiz var? İşte bu bedbahtlar bu desteği şeytaniye ile başlarını mezahibin zincirinden çıkarıyorlar.
Bunların şu davaları ne kadar çürük ve ne kadar esassız olduğu 27. sözde kat'i bir surette gösterildiğini ona havale ederiz. Saniyen, o kısım ehli dalalet baktılar ki müçtehitlerle iş bitmiyor. Onların omuzlarındaki yalnız nazariyet-i diniyedir. Yani dinin içtihadi konu olan çok az kısmı. Halbuki bu kısım ehli dalalet zaruriyat-ı diniyeyi terk ve tağyir etmek istiyorlar. Yani Allah'ın farzlarını ve haramlarına ilişiyorlar. Onları değiştirmek istiyorlar. Onlardan daha iyi deseler meseleleri tamam olmuyor. Çünkü müçtehidin nazariyata ve kat'i olmayan teferruata karışabilirler. Yani İslam alimleri mesela mezhep imamları olsun, müçtehitler olsun kesin olarak farzlar ve haramlar konusunda katiyen ne yapmazlar? Kafalarını karıştırmazlar. Çünkü onlar kesindir. Teferruat kısmında ancak içtihat yapabilirler. Onun için bir mesele haramlar ve farzlar konusunda bütün mezhep imamları, bütün müçtehitler ittifak halindedir. Onlar kesinlik, çünkü amaç nedir? Fetvalardan ve içtihatlardan amaç Cenab-ı Hakk'ın emirleri, kesin olan haramların ve farzların uygulanması noktasında içtihat yapıyorlar. Uygulanmaması noktasında değil. Kaçmak için değil, uygulamak için. Ama bunlar farzlardan kaçmak istiyorlar, haramları işlemek istiyorlar. O konuda içtihat yapmak istiyorlar. Halbuki bu mezhepsiz ehli dalalet, zaruriyat-ı diniyede dahi fikirlerini karıştırmak ve kabili tebdil olmayan, değiştirilmesi mümkün olmayan mesaili yani farzları ve haramları tebdil etmek ve kat'i erkan-ı İslamiye'ye karşı gelmek istediklerinden elbette zaruriyat-ı diniyenin hamileleri olan, direkleri olan sahabelere ilişecekler. Heyhat! Değil bunlar gibi insan suretindeki hayvanlar, belki hakiki insanlar ve hakiki insanların en kamilleri olan evliyanın büyükleri, sahabenin küçüklerine dahi müsavat davasını kazanamadıklarını gayet kat'i bir surette 27. sözde ispat edilmiştir. Allahümme salli ve sellem ala Resulikellezî kâle la tesubbu ashabi lev enfeka ahadukum misle uhudin zeheben ma belagan nisfu muddin min ashabi. Sadaka Resulullah. Yani Allah'ım sahabelerime dil uzatmayın. Biriniz Uhud dağı kadar altın Allah yolunda harcasa sahabelerimin birinin verdiği bir avuç kadar sadaka yerine geçemez, olamaz. Evet. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu diyen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a salat ve selam olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.